Deadpool, Wade Wilson. Yetenekler ve güçler. Deadpool, üstün iyileşme yeteneği, regeneratif iyileşme sayesinde ölümden neredeyse tamamen korunur. Ayrıca müthiş bir dövüş becerisine ve kurnazlığa sahiptir. Karakter özellikleri. Genellikle mizahi bir dil kullanır ve dördüncü duvarı kırarak okuyucu veya izleyiciye doğrudan hitap edebilir. Genellikle kaotik ve anormal davranışlarıyla tanınır. Geçmişi. Wade Wilson, bir askeri deneyin sonucu olarak iyileşme yeteneği kazandıktan sonra Deadpool olarak bilinir. Genellikle anti kahraman olarak tanınır ve kendi moral koduna göre hareket eder. Wolverine, Logan. Yetenekler ve güçler. Wolverine'in en belirgin yeteneği hızlı iyileşme, regenerasyon ve keskin pençeleridir. Ayrıca adamantium isimli, neredeyse kaydedilemez bir metal ile kaplı iskelete sahiptir.